Epic Adam kanalından herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle Super Evolution 2. bölümde. Evet. Topluluk kısmında bir anket açmıştım. Ultimate Custom Night yani UCN Party 3 mü demiştim. Yoksa Super Evolution 2. bölümü demiştim. Sizin yorumlarınız ve düşüncelerinizi görmek istedim ve ikinci bölüm çıkmış ortaya. O yüzden biz de ikinci bölümü çekiyoruz. Şuradan biz en son enerji patlaması gücümüzü açmıştık ve <laughs> anne bitti pozunu bulmuştuk. <laughs> Evet, bu ne alaka bilmiyorum. En son daha hızlı yenileme yeteneğine benzer, daha doğrusu direkt o diyelim. Direkt ona benzer bir güç kazandıracakmış bize. Kaçtı? 500 dayanıklık kazanmamız gerekiyordu. Ve şeyi buldum. Aha, böyle güç, dayanıklık, enerji ve çeviklik güçlendirme yerini buldum. Mesela hepsini 4 yaptım ben. Şöyle inanmasınız. Kontrol etmiş olurum. Şu eğitim bölümünden yapılıyormuş. Geçen bölüm ben bunu <laughs> unutmuşum. Normalde bakmıştım. Oha, dur, çift zıplama vardı bizde. İşte oradan bakmıştım. Şimdi onu yapacağız. Dün bakmıştım ama unutmuştum yerini. Şimdi daha hızlı yenileme gücünü kasacağız. Ben zaten bunları 4 yaptığım için çok kolay, yani çok kolay bir şekilde yapacağız. Neden diye soracaksınız. Artık yani buralara ihtiyacımız kalmıyor ama ben şuraya gidelim abi. Çünkü yani daha hızlı kasarız. Usta Kioski. Kioski? Turtle eğitimi. Aa, Ninja Kaplumbağa mı olacağız abi? <laughs> Acaba? Neyse biz Oo, 24 geldi. 24 veriyor. Yok artık. Tamam, 24 24 kolayca kasarız gördüğünüz gibi. Çok hızlı kastık gördüğünüz gibi. <laughs> Oo, oha oha. Çüş, bir anda tamamladık. Tabii ki mesela başka güçler açmak istiyorsunuz. Bu gücü geçmek istiyorsunuz ama olmuyor işte. Yani illa o görevi yapmanız lazım ki diğer güce geçebilirsiniz. Şimdi diyor ki, bakalım ne diyor. Bu şimdi ne zaman hasar görsen aktif olacak. Muhtemelen biraz daha Zenny'e ihtiyacım var. Bu yüzden senin için başka bir coin quest'im var.
500 çeviklik kazan ve yeni biraz daha seni ile ödüllendireyim diyor. Kanka benim zenim 200, 200, bir dakika, 200 değil. 2700 tane var kanka, yeter bence ya. Yani değil mi? İlla çeviklik mi istiyorsun? Al sana çeviklik. Vay! Al sana çeviklik işte. Çeviklik kasıyorum ben. Yürüdüğümüzde geliyor çeviklik aynen. Ve bu biraz uzun olacak. Yani enerji harcatabilir. O yüzden ben burayı keseceğim. Biraz uzun sürecek. Diğerleri gibi onun busu yok. Şimdi map'ten ararsak bile adamlar bizi öldürür. O yüzden biz safe sezonda. Sezon. <laughs> Evet. Burada kasmayı tercih ediyorum. O yüzden hadi bay bay. Evet, şu an kazandık çevikliği. Gidelim. Şöyle. Güzel. Bu görev için sana 2 yok 600'den şey geldi. Zen. Haritanın etrafında daha güçlü olmanıza yardımcı olacak için kullanabileceğiniz eğitim bölgeleri var. Tamam. Bunları ekstra bir çarpanı ekler. Ancak kullanmak için biraz güç gerektirir. Tamam. Bu eğitim bölgelerini kullanarak 1000 güç kazan ve sana 20 zene vereceğim diye kaldım orada. <laughs> Tabii şakasına kaldım. Evet, her şey sizi güldürmek için. Ama çok da komik gelmedi. <laughs> Neden yaptım ben bunu ya? Neyse. Biz şimdi buralarda kasılacakmışız, Allah Allah. Ben burada yumruk kasacağım. Yumruk. Al size. Tokat. Ne oldu? Bir dakika bakayım. Oluyor mu? Oluyor. Evet. Yalnız ben artık güç öğrenmek istiyorum kardeşim ya. Bırak güç öğreneyim ben. Güç istiyorum ya. Ben güç istiyorum ya. İki güç verdim bıraktın ya. Bu kadar olur mu ama? Yeter arkadaş, yeter yeter. Bıktım, bana güç ver güç. Koca istiyorum, gel beni al ya, yeter. Yeter ya. <laughs> Uy. <laughs> Neyse şöyle gidelim. Şöyle bakalım. İnanılmaz işte arkadaş. Rogul çeksem daha fazla para verirler bana. Yani biraz daha dayanıklılık üzerinde çalışalım. 1000 dayanıklık kazan ve sana <clears throat> Sana biraz daha zeni vereyim. Dostlar şöyle yapalım. Biz güçleri görmek istiyoruz. Hatta bu bölümümüzde biraz kapışabiliriz etrafla. O yüzden ben bu zen görevlerini bitireyim en iyisi. Zen görevleri bittiği zaman ben açarım videoyu ama çok uzun sürecek diye düşünüyorum. İki tane daha zen görevi yapayım. Belki başka güç verir. Yani güç için görev verir. Ben de o zaman açarım videoyu. Neyse şimdilik görüşürüz. Ben geleceğim. Ne oldu bana? Oğlum ne oldu bana? Bana ne oldu? Saçıma ne oldu benim ya? Saçım dağıldı benim. Allah Allah. Orada aksakallı dayımıza merhaba deyin. Evet. Merhaba dayıcım. <laughs> Merhaba oğlum. Ne zamandır buradasınız? Ne zamandır böyle aksakallı dede tip yapıyorsunuz? Evet galiba sakalı ağzına gitti ve şu an konuşamıyor. Çünkü sakallara bakın. Yani bacaklara geliyor. O kadar diyeyim. Ve benim saçma bir şey oldu. Neyse biz kasalım gene. Bu arada eğitimimizin birinci aşamasını tamamlamışız. Tamam. İkinci aşamaya başlayalım. Burası biraz daha zorlaşmaya başlayabilir. Tamam. Başlamak için sana uçmayı öğretmek Uçmak mı? Yuh kanka. Yuh. Yuh. Bu enerji şuna kasılıyordu değil mi? Galiba evet. <laughs> Evet. <laughs> Evet, uçma yeteneği veriyormuş. İyi ki açmışım. Evet dostlar. Şimdi uçma yeteneği verecekmiş bize. Çok merak ettim. Yani nasıl uçacağız ki? Yani hangi 5 slotlar var? 5. slotta mı acaba şey olacak? Ve bunlar 1000 istiyor. Bakın bak yan görevler. Bakın bunlar 1000 istiyor kardeşler. Biraz zen harcayacağız. Bunlar zen diyorduk değil mi? <laughs> Şimdi eğitimden gelelim. Dur yanlışı. Enerjiyi güçlendireceğiz. 16 olsun. Çeviklik 16. Evet. Çevikliğimiz artık 16 10, 48 geliyormuş. Bizim için daha hızlı kasacak gördüğünüz gibi. Şöyle koşturalım. Evet. Bugün programın ismi ne olsa acaba? <laughs> Programın ismi ne olsa? Evet. Bugün Ebru Şallı'yla yağlarımızı eritiyoruz. Hoş geldiniz. <laughs> Ay. <laughs> Ay dostlar. <laughs> Neyse. Evet, <laughs> devam edelim. Evet, şimdi Ebru Şallı ile OM programına hoş geldiniz. Bugün havada uçma yeteneğini öğreneceğiz. Ebru Şallı yerine ben varım. Ha, tatile gitti. <laughs> Evet. Şöyle 48-48 enerji geliyor. Buna enerji değil de sakinlik. Yani mesela bu oyun şu an beta'da. Eğer oyuna güncelleme gelirse ve beta'dan çıkarsa şöyle bir şey gelsin. Sakinlik, delilik mesela. Eğer çok kötü biriysek mesela dışarıda polisler olsun. Orada dur, şu uçma yeteneğimizi alalım. Başardın, artık bu yeteneğini kullanabilirsin. Fark ettiğiniz gibi haritanın etrafında ortaya çıkan seni var. Ne kadar güçlü olduğunu görmek için iki görevim var. Bunlar 5 dakika dış spawn için hayatta kal ve 15 para al. Ya kanka. Kanka para istemiyorum ben ya. 10 küreyle şeymiş. İstemiyorum. Nerede hayatta kalabilirim ki ben dışarıda ya? Neyse. Şöyle gücümüzü toplayalım. İşte şimdi kapışma vakti. Neyle uçuyoruz? Oha. Oha, uçuyorum. Tamam, uçarsak bizi yakalayamazlar. Çok kolay oldu bu. Biraz da uçalım değil mi ya? Bu arada size dönemiyorum. Evet, dönemiyorum. Biraz uçalım. Şöyle Süper Sonic gibi uçalım biraz. Süperman gibi. Thor gibi. Elimde çekiç olsaydı. Havada enerji kasabiliyor mu böyle? Yok. Yumruk. Oha, havada yumruk kasabiliyorum. Peki bu? <laughs> Yaptım. Şöyle bakalım. Ya 5 dakika için hayatta kal diyor. Hayatta kalıyorum ben şu an. Gördüğünüz gibi uça uça hayatta kalıyoruz ama Hızlı uçma yeteneği. Evet, aşağı inelim. Belki şöyle Oha. Bir de şöyle deneyelim. Görevler bitsin, geliyorum. Evet dostlar, bugünlük videomuz buraya kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben bayağı eğlendim. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız zili tüm yapın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bu arada şunu da araya sıkıştırayım. Öyle videoyu kapatayım. Dostlar, neden burada videomuzu bitiriyoruz? Çünkü şöyle bir şey var. Ben videoyu unutabilirim. Evet. Mesela böyle şu an evde tekim mesela. Eğer unutursam video gider. Ki o kadar da uğraşmışız, gücümüzü açmışız. Değil mi ama o kadar şey olmasın. O yüzden burada videomuzu bitiriyoruz. Ben videoyu attıktan sonra, video hazır olduktan sonra şöyle yani görevleri yapmaya çalışacağım. Yaparsam diğer 3. Bölümde görürsünüz ve biz de devam ederiz. Bu kadardı yani, söyleyeceklerim bu kadardı. Videomuz bu kadar olsun. Hadi bay bay.